Uşaklar, finale kaldık diye seviniyorduk ama boşuna sevinmişiz.
Abi ne var? Aranızda benim gibi klas bir futbolcu var. Ne o? Korkar mısın final maçından?
Ha, iki topa vurdun, futbolcu kesildin başımıza. Tarih yüzbaşının takımıyla nasıl baş edeceğiz finalde?
Arkadaşlar, Karagümrüklü gerçeğiyle baş başayız. Adam profesyonel futbolcu. Tazı gibi koşuyor. Ne öreceğiz bu adamla?
Doğru diyorlar. Ne demişler? Tazıya tut, tavşana kaç demişler.
Nasıl yani ya? Kaçacak mıyız?
Kaçmak yok, kaçmak yok, sus! Bir çare bulacağız.
He, senin çarelerin bir işe yaramıyor. Gördük onu.
Bak bunu derim. Damat tıraşını da ben yapmazsam bozulurum ha.
Eyvallah babacan. Ya ama var ya, biz de evlenme teklif ettik ama sanki halt ettik be, ha?
Halt?
İşte halt canım. Yani senin bu şayza gibi bir şey.
Ha, halt.
Ha, çok şükür. İşte evlenme teklif ettik, iyi halt ettik. Şimdi ne yapacağım? Hani ev, hani iş, hani para?
Halledersin, koskoca adamsın.
Yok babacan, yok. Benden ne koca olur ne karı. Yani işte ne bileyim ya. Ya bu zamanda karı koca olmak kolay mı canım?
Ya koca karı gibi söylenmeyi kes. Sen de yoksa Liz'de var.
Olmaz babacan. Yani öyle hani Liz'in parası, yani kadın parası olmaz babacan be. Yani bana öyle Alman usulü falan ters.
Bak Bruder öyle Alman usulü değil, bana dokundurma, hatırına değerim yani. Türkiye'de hayat müşterek değil mi? Neyse hadi eğ kafanı. Ya Bruder ense tıraşı yapacağım, eğsene kafanı.
Bak babacan, ben Anadolu'dan geldim. Yani alnım açık, başım dik olmadan ben yaşayamam. Öyle kimseye el açmak da, boyun bükmek de yakışmaz.
Kadri abi be, biz bulduk.
Neyi kaybettiniz, neyi buldunuz?
Seni bulduk, seni.
Ya ben hep buradaydım zaten, bir yere kaybolmadık ki.
Yok Kadri, maçı kazanmanın bir yolunu bulduk. Onu diyoruz da.
Ha ya gençken sahada fena değildim hani ama artık yaş aldık, biraz koşamam.
Top oynamayacaksın. Oynatacaksın. Oynatıyormuş gibi yapacaksın.
Ya şunu doğru dürüst anlatmazsanız harbiden oynatacağım şimdi. Ne istiyorsunuz benden burderler?
Ya bir durun bir dakika, bir ağızdan konuşmayın. Kadri abim haklı, susaklar. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Durun da ben anlatayım. Şimdi Kadri abi, Fenerbahçe'de bir tane teknik direktör var. Adı ne? Christoph Daum. Memleket neresi? Alabat.
Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın?
Ah be abi. Ya yazdığın şiiri beğenmedik diye git şiir mi çal dedik sana ya?
Ne yapayım ya? Allah Allah. Hoşuma gitti o an, germe beni ya.
Gider tabii. Koskoca Atilla İlhan o.
Hem de en bilinen şiirlerinden biri. Kesin anlamıştır Melek.
Anlamış mıdır?
Anlamıştır tabii. Ah be Ferit'ciğim, ah be abicim ya sen ne adamsın ya. Ya tamam anladım, tamam şiiri beğendin. Al, git oku, eyvallah. Ama niye ben yazdım diye yalan söylüyorsun be kardeşim ya? Yani nasıl olsa bir gün çıkacak foyan ortaya.
Ne yapacağım şimdi ben?
Vallahi orasını bilemiyorum işte Ferit Ferit'i. Sen kendin düşüneceksin çünkü bütün bu parlak fikirler senden çıkıyor abiciğim.
Osman! Osman!
Hayırdır Cemal abi?
Uşağım ziyaretim var.
Vallahi annemler mi geldi yoksa?
Yok be uşağım, daha iyisi. Fenerbahçe'den transfer için seninle konuşmaya geldiler.
Sağ ol Cemal abi.
Hello. Herdiler.
Oo Osman! Seni yeniden görmek good. Güzel yani güzel.
Tanışmış mıydık daha önce?
Nine. Ama ben seni tanıyor. Sen Karagümrük'te oynarken ben seni izlemek. Hatta Daum'a alınman için rapor vermek ben.
Öyle mi? Allah razı olsun.
Eyvallah buradayım. <laughs> Ben Türkiye'de dura dura sizler gibi konuşmak. <laughs> Osman sit. Sit sit. Otur yani otur. Ben seninle konuşmak.
Vallahi helal olsun Kadir abiye.
Uzun zamandır biz seni izlemek Osman. Biliyorsun başkanımız Aziz Bey ve teknik direktörümüz seneye Şampiyonlar Ligi'nde yenilmez bir armada kurmak istemek. Bizim aradığımız mevki için sen biçilmiş kaftan olmak.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben doğuştan Fenerliyim. Fenerbahçe'de oynamak çocukluğumdan beri hayalimdir.
Ya hayallerin gerçek olacak. Bu hafta sonu izne çıkmak sen.
Komutanımdan izin almaya çalışırım.
Good, good. Pazar günü seni Samandıra'ya beklemek. Daum seni izlemek istemek.
Gerçekten mi?
Ya, ha. Yalnız Osman, bu süre zarfında sakın ha sen top oynamamak, sakın sakatlanmamak.
Gerçi maçımız vardı bugün ama.
Aman Osman, ayağına gelen fırsatı sen tepmemek. Ya sakatlanmak sen, ha? Bir daha ben nasıl termin almak Kristof Daum'u? Oh.